Evet, bugün iyi bir rakiple oynadık. Gençten kurulu bir takım. Takımı tebrik ederim. Gerçekten iyi bir takımdı. Diğer maçlarda kendine başarılar dilerim. Evet, bu saatten sonra playoff mücadelemiz başlıyor. Allah kimseye kaza bela vermesin. Şampiyonun en büyük adaylarından biri biziz. Allah izin verirse şampiyon olacağız. Yapacak bir şey yok. Bugün Hasan kardeşimle Öz kardeşimle misafir geldi. İkisinin de ayağına sağlık diliyorum. İkisinin hafif bir konuşma yapsın. Erdal kardeşime bırakacağız. Erdal da bizim sponsorumuzdur.
Evet Erdal, maça sıkıntılı başladınız ama sonrasında toparladınız maçın sonlarına doğru.
Ya maçtan önce ufak tefek bir aksaklıklar oldu. Arkadaşlarımız biraz maça geç başlamak zorunda kaldık arkadaşlarımızın gecikmesiyle. Ama yine maçı toparladık tecrübemizle. İyi bir maç oldu. Karşı takım genç takımdı. Onları da tebrik ediyorum. Ayaklarına sağlık. Güzel bir maç oldu. Maçı kazanmasını bildik sonuçta. Playoff'lara hazırlanıyoruz artık. Playoff'lardaki rakiplerimize başarılar diliyorum. Hepsini bekliyoruz.
Evet, ligin namağlup bitirdi King takımı. Bunun için ne düşünüyorsunuz?
Yani işte biz yani geldiğimiz gittiğimiz günden belli 10 yıldır bu ligin favori takımlarındayız. Yani bu 10 yıl içerisinde 7-8 defa kupa aldık. 2-3 defa finalde kaybettik. Allah izin verirse bu sene de final oynayıp şampiyon olmak istiyoruz. Yani namağlup serimizi burada sürdürüp Ankara'ya gidip ya da Antalya'da, Alanya nerelere gittiysek devamını getirip bu sefer hedefimiz Türkiye şampiyon olmak. Yani Türkiye şampiyon olup Avrupa'da kendimizi yani Adana'yı Avrupa'da temsil etmek istiyoruz. Hedeflerimiz büyük artık. Ya işte her takım bunu istiyor ama bunu tek takım yapacak biziz. Tecrübeli olan da biziz. Biz gittik geldik, her şeyi biliyoruz. Biz burada bütün oyunları bozacağız.
Peki, tebrik ediyorum. Bundan sonraki maçlar için başarılar diliyorum.